Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Evet, bu videomuzda Yasak Elma dizisinin sezon finaline girmeden önceki bölümünde neler olacak bu konuya değineceğiz.
Check the mic and make sure it sound right, boy.
Şahika, Ender ve Hasan Ali'nin evliliğini engellemek için Kaya'yı çağırmıştır. Planı da başarılı olsa da Şahika'nın ölüm haberi şok etkisi yaratmıştır. Acaba Şahika gerçekten ölmüş müdür? İleriki bölümlerde bunu daha iyi anlayacağız. Kaya görünenin aksine başka planları vardır. Şahika'nın dolduruşuna gelmiş intikam alma planındadır. Ne yazık ki Ender'in bile bu durumdan haberi yoktur. Ender ise Hasan Ali'ye karşı Yıldız'la birlik olmuştur. Ender Kaya'ya güvenmektedir. Hasan Ali ise durumdan şüphelenmiştir. Kaya'yı izlemeye başlamıştır. Kaya kendisinden şüphelenmemesi için Ender'e yakın olarak şüpheleri Hasan Ali'nin üzerine çekmektedir. Ne yazık ki Kaya intikam planının içinde Ender'e de yer vermiştir. Ender büyük bir hayal kırıklığına uğrayacaktır. Bize göre Kaya hepsinin elinden tüm mal varlıklarını alacaktır. Evet, bir videomuzun daha sonuna geldik. Videolarımızın devamı için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.